Bir varmış bir yok mu, sıcak güneşin altında parlayan güzel bir şehir varmış. Mekke bu şehirde kalbi pırıl pırıl, yüzü hep gülen bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Ebu Bekir'miş. Ebubekir daha küçük yaştayken bile sözünde durur. Arkadaşlarını hiç yalnız bırakmaz. Kalbinde hep sevgi taşırmış. Birisi ona bir şey emanet etse o emaneti çok iyi korurdu. Birisi bu doğru mu diye sorsa Ebubekir hiç düşünmeden gerçeği söylermiş. Bu yüzden herkes ona güvenirmiş. Mahallelerinde bir de Muhammed adında çok ama çok güzel huylu bir çocuk varmış. Herkes ona güvenilir Muhammed dermiş. Çünkü o hiçbir zaman yalan söylemezmiş. Herkese iyilik yaparmış. Ebubekir ile Muhammed daha çocukken ayrılmaz iki dost olmuşlar. Nereye gitse Muhammed hemen arkasında Ebubekir olurmuş. Bir gün Muhammed'in amcası Ebu Talip Ebu Bekir'e demiş ki: ey Ebubekir, Muhammed'den hiç ayrılma, o çok iyi bir çocuk. Ebubekir de hemen zaten hiç ayrılmam amca dermiş gülerek. Aradan yıllar geçmiş, Peygamber Efendimiz insanlara Allah'ı anlatmaya başlamış. Ebubekir bu haberi duyunca kalbi sanki ışıkla dolmuş. Hemen Peygamber Efendimizin yanına gitmiş. Ya Muhammed, sen ne diyorsan doğrudur demiş. Peygamber Efendimiz ona sadece şunu demiş: ey Ebubekir, elimi tut, söylediklerimi tekrar et. Ebubekir hiç ama hiç düşünmeden, soru bile sormadan dostunun elini tutmuş. Çünkü dostunun söylediği her şeyin doğru olduğunu bilirmiş.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek İslam'ın ışığına adım atmışlar. İşte o gün Ebu Bekir'in sadakatine Sıddık denilmiş. Çünkü o peygamberimize ilk inanan ve hiçbir şey sormadan iman edenlerdenmiş. Ebu Bekir'in en çok sevdiği şeylerden biri Peygamber Efendimizle beraber olmakmış. Çünkü o Peygamber Efendimiz'e sadakatiyle bilinirmiş. Ne olursa olsun her zaman onun yanında olurmuş. Bir gün Mekke'de işler çok zorlaşmış. Peygamber Efendimiz Medine'ye gitmek zorunda kalmış. Yanında sadece bir kişi varmış: Ebubekir. Medine'ye vardıklarında Ebubekir, Peygamber Efendimiz'in en yakın dostu, en büyük destekçisi olmuş. İnsanlara hep şunu öğretmiş: doğru olun, iyilik yapın, kimseyi incitmeyin. Peygamber Efendimiz'e olan sevgisi ve bağlılığı sayesinde tüm Müslümanlara örnek oldu. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Müslümanlar çok üzülmüş. Ama Ebubekir onları sakinleştirmiş ve güçlü durmalarını sağlamış. Böylece o, Müslümanların başına geçerek ilk halife olmuş. Hep adaletle yönetmiş, hep merhametle konuşmuş. Ve işte çocuklar, sadık kalpli Hazreti Ebubekir bize her zaman doğruyu söylemeyi, iyilik yapmayı, dostlarımıza sahip çıkmayı ve kalbimizi temiz tutmayı öğretmiş.